Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom olacak. Adım Ahmet Serdar. Haftada eğer abonem falan çoğalırsa haftada 2-3 video çekebilirim. Sonra arkadaşlarımla beraber Egg Wars, Hunger Games, Bed Wars, sonra CSGO, GTA 5 videoları isterseniz herhangi bir video, bu kanalda küfür yoktur. Yani yanlış anlamayın.
Annelerinizin yanında izleyebilirsiniz. Şimdilik bana veriyor arkadaşlar. Ben size kanal hakkında birkaç bilgi vereceğim.
Adı Şahin.
Evet arkadaşlar. Ahmet arkadaşımız kendine yeni bir kanal açıyor. YouTube'da bir ün kazanmaya çalışacak. Ve bunu kesinlikle para için yapmıyor arkadaşlar. Ne bileyim, hani okul arkadaşlarına duyurmak için. Hani biraz eğlenmek için yapıyor. İster her videosunda da bunu kendi söyleyecek. Hani söylemediği videolarda anlayabilirsiniz. Arkadaşlar, biz Ahmet'le birlikte normal icat videoları da çekeceğiz. Ahmet bize gelecek bazı zamanlar. Bazen oyun videoları, bazen de icat videoları çekeceğiz. Mesela benim yaptığım güzel icatlar var. Ben yakında bir silah yapmaya başlayacağım. Pazar günü abim gelecek. Onunla birlikte silah yapmaya başlayacağız. O tür videoları da size atabiliriz. Benim de tabletim var. Ahmet'le birlikte video çekeceğiz. Ve ben bu video ilk video diye biraz uzatmak istemiyorum. Ben size şimdi kanaldan bahsedeceğim, bitecek. Ahmet'in dediği gibi bu kanalda asla küfür bulamazsınız. Eğlendirirse ne mutlu ona diyebiliriz. Arkadaşlar, bizim çekim alanımız güzel olmadığı için facecam'e başlayacağız. Arka fonu şu yatağın bazası olarak alacağız. Umarım beğenebilirsiniz. Yani ikinci videomuz facecam'de olabilir. Arkadaşlar, bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. I love you. Ahmet de. I love you. Arkadaşlar, hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.